Herkese merhaba. Şu anda Kymco Dink R'la beraberiz. Kendisiyle bir, bir hafta kadar geçirdik. Çok keyifli, güzel bir bir haftaydı. Artısıyla eksisiyle bu bir hafta boyunca deneyimlediklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. İyi seyirler.
Durduğun yerde denge yaparsın bak şimdi. İster hani böyle düz otur, ister ayağını uzat. Çok güzel durdu bence.
Bu sınıf skuterlar çok önemli çünkü işte Dio gibi, Spacy gibi ufak sınıfta değil ama Forza gibi, X-Max gibi de Maxi sınıfta değil. Dolayısıyla bu ikisinin ortası. Burada P C X ve N MAX benim için benchmark niteliğinde, sınıf lideri niteliğinde iki scooter. Niye şimdi ikisini ayrı ayrı alıyorum? P C X rafinelik yönünden, N MAX'te performanslı sürüş yönünden aldığımız iki e, güzel örnek. Şimdi bunu söyledim çünkü bu scooter'ı anlatırken sizlere çok fazla karşılaştırma vereceğim bu iki modelle alakalı. Ee, bu da sizin bu verileri daha doğru anlayabilmeniz için yapacağım. Çünkü P C X'te N MAX yıllar içerisinde çok fazla kullanıcı sayısına ulaşmış ve ince, cinci, içi dışı her şeyi çok iyi bilinen iki scooter. Gelelim Kymco Dink R'a. yüz elli C C su soğutmalı on beş beygir güç üreten bir bloğu var. Ama benim daha çok sevdiğim şey günlükte bu bloğun gücünü kullanım şeklim oldu. Gazı açtığım anda her zaman bir karşılık var. C V T tık diye hemen devreye giriyor. Bunu en yakın neye verebilirim? P C X'e verebilirim. Yeni P C X'te mesela biz bunu çok övmüştük, çok beğenmiştik. Gaza da dokunuyordun, dokunduğun gibi hemen kavruyor ve devreye giriyordu. Hem ara hızlanmalarda hem bu şehir içindeki dur kalklarda motorun dengesiyle beraber, ona da birazdan geleceğim süspansiyon fren kısmında, şasi kısmında, ama motorun dengesiyle beraber bunu kullanması çok keyifli, çok güzel. Motoru çok iyi idare edebiliyorsunuz. Her türlü boşluğa araya dereye girerken çok güzel girip çıkıyorsunuz. Ben bunu çok beğendim.
Size şu kavramanın güzelliğini bir göstermek istiyorum. Bak şimdi gaza sadece dokunuyorum. Tık diye hemen alıyor bak. Bir kavramayla ilgili geç gelme, ondan sonra taktiği alma falan yok. Şimdi biraz hızlı kalkacağım. Çok güzel, çok temiz. Yani kalkış, o ara hızlanma, ilk gaza alış falan çok tatlı. Hatta bak durduğun yerde denge yaparsın bak şimdi. Hatta bak frene dokunmayacağım. Sadece kavramayla denge yapacağım.
O kadar güzel kavruyor ki. Şanzıman çok iyi bak. Çok beğendim yani. Çok güzel. Şanzıman ve gaz kontrolünü inanılmaz beğendim.
Fabrika verisi yakıt tüketimi iki nokta yedi litre. Biz üç litre gibi bir yakıtla gezdik. Ekranda ne yazık ki bunu göremiyoruz. Keşke görebilseydik ama yaptığımız hesaplamayla üç litreyle biz gezdik. Şimdi nasıl gezdik? Elimizi çok da korkak alıştırmadık. Tapa gaz genelde gitmeye gerek duymadım. Zaten yüz sabit hızla, yarım gazla çok güzel oturuyor. Çok rahat oturuyor. Buradan ben çıkıyorum. Sahil yolundan böyle giderken ya E beşten giderken hiç yavaş kalıyormuş, keşke biraz daha gitse falan gibi bir şey söylemiyoruz. Tabii bu keşke biraz daha gitselerin sonu yok. İlla ki bir yerde hep güç istiyorsun. Ama e, yüz elli C C bu kasayı, bu şasiyi çok güzel kaldırıyor. Yarım gazla yüz sabit gidiyorsun. İşte gazı biraz daha açtığında yüz onlara civarı böyle hızlanabiliyor. Sollama yapabiliyorsun falan. Bunlar gayet güzel, gayet hoş. Mesela bu kısımda P C X'ten bence bayağı bir e, önde. Yani P C X alacağım, bunun arada kaldım. Aksesuarlı gidip saçma sapan kara borsacıdan mı alayım? Yoksa gidip bir tane Dink R mı alayım dersen e, kara borsacı kısmını es geçiyorum. Performansı için bile bence Dink R şu anda alınır.
Oturuş pozisyonu tam Türk kullanıcılarının seveceği şekilde. İster hani böyle düz otur, ister ayağını uzat. Süspansiyon da güzel, sele de rahat. Gazı açtım uzuyor da. Çok güzel. Tam tam Türk Türkiye motoru. Tam var ya, İstanbul'un şartları için mükemmel bir scooter.
Bunun dışında tasarım olarak kiminin çok hoşuna gitti, kimisi hiç beğenmedi. Ben hoşuna giden taraftayım. E, L E D farların özellikle aydınlatmalarını çok beğendim. Selektör de burada doğru yerde ve seri selektör verebiliyorsun. Bu hoş bir şey. Bu İstanbul'da çok işimize yarıyor. Çünkü aradan dereden gitmek zorunda kalıyoruz ara yollarda. Buralarda selektörle önümüzdeki sürücüyü uyarmak bizim için e, çok önemli. Dolayısıyla Asyalılarda da bu böyle. Onlar da çok selektör kullanıyor. Tayvanlılar bizi anlıyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bizim İstanbul şartlarına güzel giden bir e, selektörü, farı var. Hakeza aydınlatma olarak da gayet güzel. Gagalı bir tasarım var. Biraz bir ağaç kakan durumu mevcut. Dediğim gibi bunu seven oldu, sevmeyen oldu. Cam biraz alçak. Eğer ben işte uzun yola gideceğim, biraz daha rüzgar koruması olsun derseniz daha uzun bir cam veya buraya bir deflektör kullanımını açıkçası öneriyorum. Ama günlük hayatta sürüşte bir sorun, sıkıntı yaşamadık. Burada ön tarafta bir U S B çıkışımız var. Bu U S B çıkış sayesinde telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Burada herhangi bir bağlanacak yer yok. Ayna çıkışlı bir telefon tutucu almanız ne yazık ki e, gerekecek. Aynalar düzgün gösteriyor. Onda da herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Sadece biraz pozisyonlarına alışmak gerekiyor. Benim hoşuma giden bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. O da saklama yerleri ve sel altı. Şimdi sağ tarafta bir saklama gözümüz var. Sol tarafta ne yazık ki bir saklama gözümüz yok. Çünkü benzin deposu oraya alınmış ama bunun da artısını nerede görüyoruz? Hem ortada hem de sele kısmında çok fazla e, yerimiz var. Ortada böyle bir tane kutucuk görüyorsun. Şimdi diyorsun ya bu kutucuk ne, herhalde benzin deposu burada. İlk başta baktığın zaman sol taraftaki benzin deposunu görmediğinde bunu söylüyorsun. Ama burayı bir açıyorsun. Burada da nispeten derin denebilecek bir göz var. Şimdi buraya ne konabilir? Sallıyorum kampa mampa bir yere gidiyorsun. İşte buraya bir sürü şey koydun. Buraya bağladın, bilmem ne yaptın. İşte ne koyabilirsin buraya? Suyunu koyabilirsin. Ya da iki dakika durun eldivenini bir şeyini bunun içine koyabilirsin. Kullanışlı, güzel bir şey. Veya işte telefon tutucun yok. Buradan telefonu şarj edeceksin. Onu gittin telefonu aşağıya koydun falan. Böyle şeyler yapabilirsin. Kaldı ki hakeza bu ortadaki alan da yine bence çok kullanışlı bir alan. Ee, buraya da işte çanta manta ekstradan bir şey yine koyabilirsin. Ve çanta askılık yeri de var. Bunları ben hepsini denedim, kullandım. Ee, gayet mantıklı şekilde iş yapıyor. Bunlar güzel e, detaylar. Sel altı da hakeza bir tane full face kask sığıyor. Kenarlarında boşluk kalıyor. Bir max scooter'a ne kadar yaklaşılabilirse sel altı alanında o kadar yaklaşmışlar. Bence gayet güzel kullanılabilir bir e, sel altı var. Sağına soluna böyle bir sürü şey koyabilirsiniz. Yani kask koyduktan sonra da etrafında yeri mevcut.
İşte E beşte seyrederken şöyle bir güzelliği var. Bak seksenle gidiyordum. Gazı açtım. Yüzde çok rahat geliyor. Ve bu hızla da seyretmeye devam edebilirim. Rahat rahat bak yüzle gidiyorum. Çeyrek gaz. Diyelim şimdi hızlanmam gerekecek mesela. Sağa doğru sinyalimi verdim. Gazı açtım. Gidiyor yani ve bu çok güzel. Çok güzel gidiyor. Böyle önünüzü süpüre süpüre aça aça gidersiniz. Hızdan yana da bir çekincemiz, şeyimiz yok. Yani bununla uzun yol vesaire gidilir derken gerçekten yüzle gidebilirim ben diyen varsa böyle yarım gaz, çeyrek gaz, yüz yüz on arası böyle gidilir. Ve bu hızı da güzel koruyor. İşte mesela şimdi yokuş gelse de şey yapsa da yine bu hızı korumaya, o hızla devam etmeye çabalıyor. Bu güzel, ben bunu çok beğendim. Ortalama yüz kilometreyi çok rahat tutturup böyle mesafe gidebilirsiniz. Yani bir işin matematiğini yaparsın, dersin ki ortalama yüzle giderim, işte üç yüz kilometre, tamam üç saat sonra, üç buçuk saat sonra işte oralarda olurum en fazla dediğin yerde böyle or-, o kafadaki hesabı tutturmak için tapa gaz gidip motoru zorlayıp böyle anıra anıra, e, iş yapmaya gerek kalmıyor. Rahat rahat etrafı izle izleye gidersin ve o kafandaki süreyi de tutturup sürpriz yaşamazsın.
Arkada bir demiri var ama buraya bir sisi var veya çanta demiri e, koymak bence daha mantıklı olur. Bunun işte arkaya bir tane de çanta koyduğunuz zaman bu tam böyle günlükte şehir içinde Her yere girip çıkabileceğin ama biraz da doldurup da kullanabileceğin bir yerlere gidebileceğin bir scooter haline gelir. Uzun yolda yaparsın çünkü yüz yüz on arasında yarım gazla çok güzel seyrediyor. Ee, bu minvalde birkaç yerde birden kullanmak amacıyla bence P C X'ten daha önde. Ama beğenmediğim bir şey de var, onu da söylemek lazım. Plastik kalitesini ne yazık ki çok beğenemedim. Genel plastik kalitesi biraz aşağıda, biraz düşük. Özellikle bu mesela sağdaki gözü açıyorsun, sağa sola bu plastikler esneyebiliyor. Bu esneme işine biraz daha bakmaları gerekiyor. Mesela şu U S B'yi açtığın zaman, burayı açtığın zaman sanki buraya az daha kanırsam bu kırılacakmış gibi geliyor. O U S B kısmı biraz daha ileriye doğru gelmesi gerekiyordu diye, e, açıkçası düşünüyorum. Onun dışında bir sorunu, sıkıntısı yok plastik kalitesi açısından. Sadece ince yapmışlar. Biraz ince, biraz esneyebiliyor bunlar. Orası hafiften narin, biraz dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bir problem, sıkıntısı yok. Bu ne ufak bir scooter ne de max scooter. Dolayısıyla ikisinin arasını yakalaması gerekiyor. Sele yüksekliğinde de yine burayı yakalamış. yedi yüz doksan milim bir sele yüksekliği var. Bu da kısa boylu sürücülerin de problem yaşamamasını, e, sağlıyor. Kısa boylu sürücülerden kastım nedir? İşte yeni başlayan bir altmış civarlarındaki boyu olan insanlar bunda bir problem yaşamaz. Rahat rahat ayağını yere değdirir ışıklarda vesaire durduğunda. Hafif olduğundan kullanımı da kolay. Yeni başlıyorsanız sizin burada canınızı sıkmaz. Yeni başlayanlar derken şundan da bahsetmek lazım. A B S. Önde de arkada da A B S var. Mesela P C X'e göre burada bayağı bir önde. Niye? Çünkü P C X'te arkada kampana var. Bunda önde de disk var. Arkada da disk var.
Arkamızda kimse yok. Şöyle bir fren yapalım bakalım. seksene geldik. Çok güzel durdu bence. iki üç araba boyu falan. Onun dışında ben şeyini çok beğeniyorum. Arka frenin ön frenin verdiği tepkiyi şöyle sıktığın zaman çok dengeli bir tepki olmasını ben çok beğeniyorum. Yavaş hızda da çok kolay kontrol edebiliyorsun yine. Böyle frenle bak tık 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 dokunmatik gibi. Çok çok güzel ve çok iyi bir freni var. Dozajlaması falan çok iyi bence. Bu motorun en önemli şeyi dengesi ve frenleri.
Bunun dışında ben genel kullanım şekli olarak Dink R'ı daha çok N MAX'e benzettim. N MAX gibi performans yönünden insanı tatmin ediyor. Dengesi falan çok güzel. E, frenler hakeza çok iyi. E, benim gözümde daha bir N MAX'imsi ama e, N MAX'ten bir tık daha yumuşak. Yani çok ilginç bir şekilde N MAX daha sert kalıyor buna göre. Bu daha yumuşak ama P C X'ten bir tık daha sert. Tam böyle ikisinin arasını bulmuşlar. Rafinelik yönünden bence P C X'e çok yakın.
Ama yine en rafinesi P C X. Plastik kalitesi olarak N MAX'in de P C X'in de bir tık altında kalıyor. Ama bir şey var ki o da bulunabilirlik. Yani şu anda N MAX'e de P C X'e de saçma sapan paralar isteniyor. Saçma sapan aksesuarlar konup acayip acayip şeyler isteniyor. Bu motorda böyle bir şey yok. Gidiyorsunuz liste fiyatı neyse ondan alıyorsunuz. Şu anki liste fiyatı yüz yirmi altı bin küsür T L, yüz yirmi altı bin dokuz yüz olması lazım. Öyle bir fiyatta altı ayda kredi kartına taksitsiz böldürtebiliyorsunuz. yüz bin T L'ye kadar olması lazım. Öyle bir kampanyaları da vardı. Şimdi bunları böyle değerlendirdiğin zaman alması çok avantajlı bir motor oluyor. Binici adam için çok avantajlı bir motor haline geliyor. Dolayısıyla bunu burada düşünüp değerlendirebilirsiniz. Ha şimdi bu arada bana sorsanız ben yine de P C X yerine gider mesela bunu alır mıydım? Kesinlikle P C X yerine gider bunu alırdım. Çünkü ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Karşıya gidip gelmem gerekiyor. Dolayısıyla bunun o yarım gazla yüzle gitmesi, e, benim çok ama çok işime geliyor. Bu sınıfta bir şey arayanların kesinlikle ama kesinlikle gözden geçirmesi gerektiği, kaçırmaması gerektiğini düşündüğüm bir model. E, ben bu kadar iyi olacağını beklemiyordum alırken, sürerken. E, bence Kymco'nun kendi Max scooterlarından daha kullanışlı, daha güzel bir motor var burada. C T iki yüz elli vardı mesela daha önceden kullandığımız, denediğimiz. Bence şehir içinde ondan daha keyifli, kullanması ondan daha güzel. O da keyifli, güzel bir scooter'dı ama bence Dink R tam o altın oranı yakalamış. Ben bu scooter'ı açıkçası çok sevdim. Ee, sağa sola gitmelik, küçük, şehir içinde kullanmalık bir scooter arıyor olsaydım kesinlikle Dink R'a bakardım. Size de bunu öneriyorum. Kymco'nun e, İstanbul'daki merkezine giderseniz orada bir test motosikleti olması lazım. Bu motosikleti biz şimdi gidip oraya vereceğiz. Hem bu hem de bir tane daha motosikletleri oluyor olması lazım. Orada gidip bir e, kullanmanızı, denemenizi öneririm. Çok şaşıracaksınız. Şimdiden söylüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.